Evet, yine fonksiyonlarda bir dört işlem sorusu. F'i vermiş, G'yi vermiş. Hx fonksiyonuna da iki artı f çarpı gx demiş. Bir kere şu f çarpı gx'in fx çarpı gx diye yazılabildiğini biliyoruz. Okey. Ee, o zaman hx'i bulmaya çalışalım. Hx eşittir iki artı fx ile gx'in çarpımı. Fx iki artı x küptü. Gx de eksi x üzeri beş artı iki. Şimdi biz bunu böyle dörtlü çarpmaya sokarsak bakalım cevap ne çıkacak. Ee, bir iki kere ikiden dört geliyor. Eksi iki tane x üzeri beş. Eksi x üzeri sekiz artı iki x küp. Yani hx eşittir altı eksi iki x üzeri beş eksi x üzeri sekiz artı iki x küp. Bu arada bunu yapmak zorunda da değildik ama böyle ilerleyelim şimdi. Soruda h bölü f bir, yani h bir bölü f bir. f biri hesaplayalım. f bir x yerine bir koyunca üç yapıyor. h birde şuraya bir koyunca altı eksi iki eksi bir artı ikiden beş yapıyor. O halde cevabımız beş bölü üç. Şimdi ama şu hx'i bu şekilde çarparak yaratmamıza hiç gerek yoktu bu soruda. Ee, direkt şöyle yapabildiğimizi de bilmenizi isterim. Bana h biri arıyorken ben hx de iki artı f çarpı gx olduğu için h bir eşittir iki artı f bir çarpı g bir diyebilirim direkt. f biri hesaplarım üç, g biri hesaplarım bir, üç kere birden üç, üç artı ikiden de beş sonucuna ulaşırım. Bu çok daha pratik ve çok daha doğru bir çözümdür diye düşünüyorum. O halde cevabımız Edirne.